Bakın, bu etraftaki 1000 tane reklamdan biri değil. İngiltere'den bahsediyoruz. 25 sene süreyle senede %10 getirili kira sözleşmenizi yapıyorsunuz. Kiralarınızı sterlin olarak, yani dövizle alıyorsunuz. Her sene kiranız enflasyon artı %1 yükselerek güncelleniyor. Kira İngiltere hükümeti tarafından denetlenen Housing Association, Konut Yönetim Derneği tarafından aylık ödeniyor. Yönetim, bakım, onarımlar, mülkün sigortalanması, hatta evin eşyaları yine Konut Derneği tarafından karşılanıyor. Kiracısız dönem yok. Ödeme hep var. Daire tapusuyla, her şeyle tamamen sizin. Dairelerin fiyatı da yaklaşık 180 bin pound. Kabaca 8 milyon lira seviyesinde. Bu konuda biraz detaylı bilgi almak ister misiniz? Görüşmek için aşağıdaki butonu tıklayarak devam edebilirsiniz.